Bölüm 280, Meishu'nun annesi. Neden umursuyorsun ki zaten? Genelde onun hakkında konuşmuyorsun. Ayrıca genç efendi gitti ve senin ya da benim yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Meishu, annesi ona sanki yanlış bir şey yapmış gibi bakmaya devam ettiğinde söyledi. Genç efendiyi gerçekten umursamıyor musun? Sakat olduktan sonra ona karşı hislerin değişti mi? Sanırım diğer hizmetçilerden farklı değilsin, ona karşı her zaman küçümsemeyle dolusun ve eskiden kim olduğunu unutuyorsun. Annesi başını iki yana salladı. Annesinin sözlerini duyan Meishu dişlerini sıktı ve yüksek sesle bağırdı, beni o çöplerle kıyaslamayın. Annesi Meiku'nun beklenmedik patlamasına rağmen sakin bir ifade takındı ya da belki de Meiku'nun patlamasını beklediği için tepki vermedi. Buna rağmen Meiku'nun kayıtsız görünümünü her zaman kolayca kırmayı başardı. Anlıyorum. Annesi umursamaz bir sesle söyledi ve arkasını dönüp uzaklaştı. Beni takip et, dedi aniden. Meishu hiçbir şey söylemedi ve annesini eve kadar takip etti. Birkaç dakika sonra Yuro'nun odasının önüne geldiler, Meishu yürüdükleri yönü gördüğünde bunu bekliyordu. Meiku'nun annesi, eve vardıklarında hemen kapıyı çaldı ve profesyonellik kokan bir tavırla kapının önünde durdu. Bu arada Meishu da aynı şekilde yanında duruyordu. Birkaç dakika sonra Yuro kapıları açtı. Selamlar, genç hanım. Meiku'nun annesi Yuro'ya eğildi ve onu selamladı. Meishu, daha önce Yuro ile görüşmüş olmasına rağmen onu takip etti. Merhaba, Bayan Meifeng. Uzun zaman oldu. Yuro selamı zarif bir şekilde iade etti. Bir dakika içeri girebilir miyim, diye sordu Meifeng. Elbette. Yuro başını salladı. Bir süre sonra Meishu ve annesi Meifeng, Yuro'nun odasına girdiler. Odaya giren Meifeng, keskin bakışlarıyla hemen etrafa bakmaya başladı, odanın temiz olup olmadığını açıkça kontrol ediyordu. Endişelenmeyin, Bayan Meifeng. Meishu işini kusursuz bir şekilde yapıyor, dedi Yuro yüzünde bir gülümsemeyle. Sadece kızımın işini aksatmadığından emin olmak istedim. Meifeng başını salladı, ancak yine de bir dakika daha Yuro'nun odasını incelemeye devam etti. Hatta Yuro'nun masasının arkasındaki alışılmadık yerleri toz olup olmadığını görmek için parmaklarıyla sildi. Neyse, bugün buraya neden geldiniz, Bayan Meifeng, diye sordu Yuro yatağa otururken. Meifeng daha sonra şöyle dedi, sadece iyi olduğunuzdan emin olmak istedim, genç hanım. Şu anda ana evde çalışsam da, eskiden sizin bakıcınızdım. Ara sıra gelip durumunuzu görmem garip mi? Yuro konuşmadan önce buruk bir gülümseme gösterdi, beklendiği gibi, kardeşimin durumu yüzünden buradasınız.
Bunu yaşamak zorunda kalmana üzüldüm, genç hanım. Bunu ustalara söyleme ama genç ustanın reddedilmeyi hak ettiğini gerçekten düşünmüyorum. Hala çok genç olmasına rağmen, zaten yeterince çalıştı ve hayatının geri kalanında dinlenmeyi hak ediyor. Meifeng'in sözleri Meiku'yu şaşkına çevirdi. Aklında annesinin böyle bir şefkat gösterebilmesinin hiçbir yolu yoktu, en azından daha önce hiç görmemişti. Eğer sizin için yapabileceğim bir şey varsa lütfen bana bildirin. Yurou başını salladı, teşekkür ederim, Bayan Meifeng, ama ben iyiyim. Bir sessizlik anından sonra, Meifeng aniden sordu, genç efendi, şu anda nerede? Bu durumdaki birini sokakta ve kalacak yeri olmadan bırakmayı hayal edemiyorum. Ayrıca bakıcısı. Şu anda ona kim bakıyor? Bu. Yurou cevap vermekte hemen tereddüt etti. Bunu gören Meifeng devam etti, bana bir şey söylemek konusunda tereddütlü olduğunuzu biliyorum ve haklısınız da. Ancak, genç efendinin iyiliği konusunda gerçekten endişeliyim. Bunu bilmiyor olabilirsiniz ama bir noktada genç efendinin kişisel bakıcısıydım. Gerçekten mi? Yurou'nun gözleri Meifeng'in sözleri üzerine büyüdü. Meishu da bunu duyunca şaşırdı çünkü daha önce annesinin Yuan'a yardım ettiğini hatırlamıyordu. Ona sadece çok kısa bir süreliğine atandım. Ancak o kısa süre içinde genç efendiye ve dünyayı kasıp kavuran yeteneklerine hayran kaldım. Onun bir dahi olarak gelişimine bizzat tanıklık edebilmek için bakıcısı olmaya devam etmek istedim. Ancak dikkatimi gerektiren çok fazla şey vardı, bu yüzden sonunda efendiler tarafından yeniden atandım. Meifeng yüzünde umutsuz bir ifadeyle, sesi samimi bir şekilde söyledi. Ancak Yurou cevap veremeden önce Meifeng devam etti. Genç efendinin artık kalacak bir yeri olduğundan eminim ama endişelendiğim bu değil. Her şeyden çok bakıcısı için endişeleniyorum. Aslında aklımda biri var. Eğer izin verirseniz, o kişinin genç efendiye bakmasını sağlayacağım. Bu biraz. Yurou nasıl cevap vereceğini bilemedi ve bilinçaltında yardım istemek için Meiku'ya doğru baktı. Odanın diğer ucundan bile tozu görebilen tüm hizmetçilerin başı olan Meifeng'in, Yurou'nun gözlerindeki belirgin değişimi fark etmesi imkansızdı. Anlıyorum. Senden hiç üzüntü duymamam şaşırtıcı değil, Meishu. Meifeng yavaşça arkasını dönüp kızına dar bir bakışla baktı ve yavaş ama net bir sesle devam etti. Çünkü sen zaten hiç ayrılmamıştın. Sen genç efendinin yeni bakıcısısın, haklı mıyım? Meifeng'in tam o anda söylediği sözleri duyan Meishu, gergin bir şekilde yutkundu. Bayan Meifeng. Bu. Yurou da paniklemeye başladı. Ya Meiku'ya Yuan'a bakamayacağını söylerse? Ya Yuan'ın bakıcısı olarak başka birini görevlendirirse? Doğru, anne. Şu anda genç efendiye bakıyorum. Bununla ilgili bir sorunun var mı, diye cevapladı Meishu, gerçeği saklamaya bile zahmet etmeden. Bölüm 281, Sarı Zarf. Bana bu şekilde karşılık verecek cesareti ne zamandan beri buldun?
Meifeng gözlerini Meiqiu'ya doğru kıstı. Ancak Meishu geri adım atmadı ve yüzünde ciddi bir ifadeyle annesine bakmayı sürdürdü. Bayan Meifeng, diye seslendi Yurou, sırtından soğuk terler akarken. Bir anlık garip sessizlikten sonra, Meifeng sonunda yüzünde hafif bir gülümsemeyle konuştu. Hayır, hiçbir sorunum yok. Aslında genç efendinin bakıcısı olmak için gönüllü olmanıza yardım edecektim. Gerçekten mi? Yurou, Meifeng'in onayına şaşırmıştı. Meifeng başını salladı ve şöyle dedi, genç efendinin yanında kalamadığımda, belki de Meiku'nun benim yerime onun yanında durmasını düşündüm. Bu yüzden ilk başta onu eğitmeyi önerdim. Meiku'nun gözleri şaşkınlıkla büyüdü. Kendi isteğiyle eğitim almayı kabul etmiş olsa da, annesinin niyetini bugüne kadar bilmiyordu ve en hafif tabirle oldukça şok ediciydi. Annem ve babamın bir şey söylemesinden endişelenmiyor musunuz, Bayan Meifeng? Kızınızın kardeş Tian'a bakmasına izin vereceklerinden şüpheliyim. Yurou aniden sordu. Evet öyleyim. Bu yüzden sana şimdi iki seçenek sunacağım, Meishu, dedi Meifeng ve Meiku'nun gözlerinin içine ciddi bir ifadeyle baktı. 1. Yu ailesinde kalacaksın ve genç hanıma hizmetkarı olarak hizmet etmeye devam edeceksin. Ancak, genç efendiye bakmana izin verilmiyor, çünkü efendiler senin bunu yapmana izin vermezler. Ya da genç efendinin bakıcısı olmaya devam edebilirsin. Ancak, bu yolu seçersen, Yu ailesinden ayrılmak ve genç hanımın bakıcısı olmaktan vazgeçmek zorunda kalacaksın. Ya genç efendi ya da genç hanım, ikisine birden sahip olamazsın. Hangisini seçeceksin? Meiku'nun gözleri bu iki seçenekle karşılaşınca şaşkınlıkla açıldı. Ancak Meifeng ve Meiku'nun şaşkınlığına rağmen ilk konuşan Yurou oldu ve kararlı bir sesle, Meishu, kardeş Tian'ı seçmelisin. Ben kendi başımın çaresine bakabilirim ama kardeş Tian, o bunu yapamaz, dedi. Yu ailesinden ayrılırsam okula ne olacak, diye sordu Meishu aniden. Elbette genç hanımla aynı okula gidemeyeceksin, çünkü orada bulunmanın tek sebebi Yu ailesi. Ancak okul ücretlerini kendin ödemeye razıysan, okula normal şekilde devam edebileceksin. Meishu kaşlarını çattı. Okulun ücretini kendisi mi ödüyor? Birikimleriyle bile, böylesine prestijli bir okulun ücretini kendisi ödemek zorunda kalırsa yıl sonuna kadar dayanamaz. Bunun senin için zor bir seçim olduğunu biliyorum, ancak gizlice dolaşmaya devam edemezsin. Ustalar sonunda genç ustaya arkalarından yardım ettiğini öğrenecekler ve bunun cezası, Yu ailesinden ayrılmaktan çok daha kötü olacak. Hatta benim pozisyonum bile riske girebilir, dedi Meifeng. Ve devam etti, genç efendiye bakmak için Yu ailesinden ayrılmayı seçersen, ben de elimden geldiğince seni desteklemeye çalışırım.
Genç hanıma gelince, kendine bakabileceğini söylediğinde ona inanıyorum. Meishu, bunun hakkında düşünmek zorunda mısın? Kardeş Tian'ı seçmelisin. Okuluna gelince bir şeyler düşüneceğiz. Yuro onu dürtmeye devam etti. Meishu aniden gözlerini kapattı ve Yuan'la geçirdiği çocukluğunun anıları hızla aklına geldi. Ne oldu Meishu? Yine mi hata yaptın? Gel buraya, omuzlarımda ağlayabilirsin. Yuan'ın çocuksu sesi kafasının içinde yankılandı. Yine mi ağlıyorsun? Al, biraz çikolata ister misin? Kendini daha iyi hissetmeni sağlar. Eğitimin neredeyse bitti mi? Tebrikler. İkimiz de elimizden gelenin en iyisini yapalım, tamam mı? Meishu, Yuro'nun karşısına geçmeden önce uzun bir sessizlik dakikasının ardından gözlerini açtı. Derin bir nefes aldıktan sonra Meishu vücudunu indirdi ve Yuro'ya eğildi. Üzgünüm, genç hanım, ama Yu ailesinden ayrılmaya karar verdim. Lütfen beni affet. Yuro'nun yüzünde bir gülümseme belirdi ve başını salladı. Yıllarca süren özverin ve sıkı çalışman için teşekkür ederim, Meishu. Lütfen bundan sonra kardeş Tian'a iyi bak. Sana gelecekte kesinlikle karşılığını ödeyeceğim. Bir süre sonra Meifeng, üstadlara ayrılışınızı daha sonra bildireceğim, Meishu, dedi. Sonra Yuro'ya bakmak için döndü ve devam etti. Genç hanım, eğer sakıncası yoksa, genç efendiyi ziyaret edebilir miyim? Onu yıllardır görmedim. Yuro başını salladı ve şöyle dedi, Meishu, sen giderken Bayan Meifeng'i kardeş Tian'a götürebilirsin. Diğer hizmetçilere eşyalarını toplamalarını söyleyeceğim, böylece bu konuda endişelenmene gerek kalmayacak. Teşekkür ederim, genç hanım. Bana artık öyle deme, Meishu. Artık benim için çalışmıyorsun ve ben de artık senin genç hanımın değilim. Bana kardeş Rou de. Anlıyorum, kardeş Rou. Meishu hafif bir tereddütten sonra, sonradan kendini biraz tuhaf hissederek ona söyledi. Yurou ile bir süre daha sohbet eden Meishu, Meifeng ile birlikte oradan ayrıldı. Yalnız kaldığında Yurou şaşkın bir ifadeyle yatağa uzandı. Sadece kardeş Tian değil, Meishu bile gitti artık. Beni bu yerde yapayalnız bıraktı. Meiku'yu gitmesi için bizzat teşvik etmesine rağmen, Yurou Meiku'nun gidişinden dolayı gözyaşlarını tutamadı. Bir anlık sessizlikten sonra mırıldandı, belki de burayı terk edip kardeş Tian ve Meiku ile gitmeliyim. Yurou daha sonra yataktan kalktı ve masasına yürüdü. Çekmecelerden birini bir anahtarla açtıktan sonra, Yurou çekmecelerin içindeki bir kutuyu açmak için başka bir anahtar kullandı ve üzerinde, evlat edinme sertifikası, yazan beyaz bir etiket bulunan büyük sarı bir zarf çıkardı.
Yurou, daha önce açılmış gibi görünen zarfı dikkatlice açtı ve sertifikayı çıkardıktan sonra sakin bir gölet kadar sakin bir ifadeyle baktı. Yurou, sertifikaya ve üzerindeki isme birkaç dakika baktıktan sonra, onu tekrar zarfın içine koydu ve çekmecelerini kilitleyip yüzünde nazik bir gülümsemeyle odasından çıktı. Bölüm 282, Özür. Evden ayrıldıktan sonra Meishu annesini bir limuzinle Yuan'ın dairesine getirdi. Elbette bu limuzin, Yu ailesinde Yurou ve ailesinin hemen altında ikinci sırada yer aldığı için, hizmetçi statüsüne rağmen Meifeng'e aitti. Genç efendi şu anda bu dairede mi yaşıyor? Meifeng daireye vardığında kaşlarını kaldırdı. Daire fena değildi ama Yuan gibi biri için uygun değildi. En azından Meifeng öyle düşünüyordu. Ona göre Yuan gibi bir dahi, tanrısal müzik yeteneğiyle kelimenin tam anlamıyla para yağdırabilen biri, yüzlerce başka insanla aynı apartmanda yaşamayı hak etmiyordu. Bir süre sonra asansöre binip hızla 17. kata çıktılar. Meishu anahtarlarıyla 17F'nin kapısını açtı ve "Genç efendim, ben geldim," dedi. Meiku'nun dönüşünü beklerken kendini geliştiren Yuan, ona Yuan diye seslenmeye alışmış gibi görünürken, onun ağzından çıkan "genç efendi" sözcüğünü duyunca şaşırdı. Ancak Yuan, daireye giren iki grup ayak sesini duyduğunda bir şeylerin ters gittiğini anladı. Euro geldi mi? Hayır, bu ayak sesleri çok nazik. Yuan, bu ziyaretçinin Euro değilse kim olabileceğini merak etti. Genç efendi, bir ziyaretçiniz var, dedi Meishu odasının kapısını hafifçe çaldıktan sonra. Kim o, diye sordu Yuan. Genç efendi, benim. Meifeng inanılmaz derecede yumuşak bir sesle hemen cevap verdi. Bayan Meifeng? Yuan, yıllardır duymadığı olgun sesini hemen tanıdı. İçeri girebilir miyim, diye sordu Meifeng dışarıdan. Evet. Lütfen içeri gel. Meifeng, Meiku'ya bakmak için döndü ve ciddi bir ifadeyle ona, burada kal. Onunla özel olarak konuşmak istiyorum, dedi. Yuan'ı annesiyle yalnız bırakmakta tereddüt etse de reddedecek gücü kendinde bulamadı ve başını salladı. Meifeng elleriyle kapı koluna yaklaştı, derin bir nefes aldıktan sonra kolu çevirip kapıyı açtı. Yuan'ın odasına girip kapıyı kapatan Meifeng, yatakta yatan genç adama bakmak için döndü. Genç efendi. Meifeng, Yuan'ın sağlıklı tenini görünce şaşırdı ama şimdilik bunu fazla düşünmedi ve yatağın yanına dizlerinin üzerine çökmeye karar verdi. Bayan Meifeng, burada ne yapıyorsunuz? Yuan, evlat edinen ailesinin Meiku'nun ona yardım ettiğini öğrenmiş olabileceğinden endişeleniyordu, bu yüzden annesi buradaydı. Hayır, ustalar benim burada olduğumu bilmiyorlar. Rahatlayabilirsin. Meiku'yu senden ayırmak için burada değilim, ayıramam. Meifeng sanki onun endişelerini görebiliyormuş gibi, nazik bir sesle ona endişeleri konusunda güvence verdi. O zaman neden sen? Sizden özür dilemek için buradayım, sevgili genç efendi. Meifeng aniden Yuan'ın ellerinden birine uzandı ve onu kalbine bastırdı. Sanki kırılgan bir hazineymiş gibi davranıyordu.
Özür dilemek mi? Ne için? Yuan ona gerçekten şaşkın bir sesle sordu. Her şey için. Meifeng içini çekti ve devam etti. Eğer müzik yeteneğini üstadlara göstermeseydim, seni aile için çalmaya zorlamazlardı ve sen de en azından birkaç yıl daha çocukluğunu yaşayabilirdin. Ancak, ben üstadlara senin yeteneklerini gösterdiğim için, seni evlat edindiler ve seni esasen hayatındaki tek amacı aile için müzik çalmak olan bir köle yaptılar ve senin çocukluğunu, kendini karşılığında hiçbir şey almadan feda etmek zorunda kalman tamamen benim hatamdı. Yu ailesine sayısız şöhret ve zenginlik kazandırdın ama karşılığında ne aldın? Sadece genç yaşta görme yeteneğini kaybetmedin, aynı zamanda kısa bir süre sonra hareket etme yeteneğini de kaybettin. Ve şimdi, birkaç yıl sonra, desteklediğin ve müzik dünyasının zirvesine yükselmene yardım ettiğin aile bile seni terk etti. Ayrıca bu suçluluk duygusu yüzünden seni ziyaret etmeyi bile bıraktım, çünkü genç efendiyi bu halde görmeye dayanamıyordum. Bu günahtan beni kurtaracak hiçbir şey söyleyemeyeceğimi veya yapamayacağımı biliyorum. Ayrıca affedilmeyi de beklemiyorum. Ama lütfen, benden nefret ediyor olsan bile, bunların hiçbiri için Meiku'yu suçlama. O çok genç yaşta elinden gelenin en iyisini yapan masum bir kız, hatta ben onu günde bir düzine kez azarlasam bile, sadece senin yanında olamadığımda yanında olabilmek için. Birinden nefret edeceksen, seni Yu ailesine getiren benden nefret et. Meifeng, Yuan'ın ağladığını anlamasını istemediği için sessizce ağlarken gözlerinden yaşlar akıyordu. Bir sessizlik anından sonra Yuan yumuşak bir sesle konuştu. Bayan Meifeng, bunların hiçbiri için sizi suçlamıyorum, hatta sizden nefret bile etmiyorum. Sizden nefret etmem mümkün değil. Sonuçta, siz olmasaydınız, kız kardeşim Yurou, Meishu ve diğer birçok kişiyle asla tanışamazdım. Ve Yu ailesine benden bahsetmeseniz bile, o video yaygınlaştığı için er ya da geç beni öğreneceklerdi. Bunun için birini suçlasam da, kesinlikle sen değilsin. Çocukluğuma gelince, çoğunu Yu ailesi için müzik çalarak geçirmiş olsam da, bunu sadece Yu ailesi için çalmak olarak görmedim. Yurou, Meishu, sen ve beni performans sergilerken izleyen herkes. Çaldığım enstrümanları çaldığımda sizin gülümsemeniz yüzünden çalıyorum. Şöhret, zenginlik. Bunların hiçbiri umurumda değil. Genç efendi. Meifeng'in birdenbire dinmeye başlayan gözyaşları tekrar akmaya başladı ve bu sefer gözyaşlarına engel olamayıp, kendini zor tutarak ağlamaya başladı. Bayan Meifeng, bu kulağa tuhaf gelebilir ama başınızı elime koyabilir misiniz, diye sordu Yuan aniden. Meifeng fazla düşünmedi ve adamın talimatlarını yerine getirerek yanaklarını onun sıcak ellerinin üzerine koydu. Meifeng'in yüzünün sıcaklığını avucunda hisseden Yuan, dişlerini sıktı ve tüm gücünü ve gelişimini Meifeng'in gözlerine en yakın olan parmaklarını hareket ettirmek için kullandı. Islak gözlerinden birkaç damla yaş sildi. Az önce ne olduğunu fark ettiğinde onu çok şaşırttı. Genç efendi, siz, az önce. Meifeng başını kaldırıp Yuan'a baktı. O anda Yuan'ın yüzünde nazik bir gülümseme vardı.